Emülgatörler ile ilgili sıkça sorulan sorular. Kozmetikte emülgatörler hangi alanda ve nasıl kullanılır? Emülgatörler, kozmetik formülasyonlarda su, hidrofaz ve yağ, lipofaz fazlarının homojen şekilde bir arada kalmasını sağlayan yüzey aktif bileşiklerdir. Bu maddeler emülsiyonun fiziksel stabilitesini artırarak faz ayrımını önler ve ürünün raf ömrünü uzatır. Emülgatörler, nemlendiriciler, güneş koruyucuları, saç kremleri, BB ve CC kremler, cilt bakım serumları veya cilt bakım maskeleri gibi çeşitli alanlarda kullanılmaktadır. Klasik parfüm ve kolonya formülasyonları çoğunlukla alkol, su ve uçucu esansiyel yağlardan oluşur. Bu sistemde alkol hem çözücü hem de antimikrobiyal ajan olarak görev alır ve esans bileşenlerini çözmede yüksek etkilidir. Bu nedenle ekstra bir emülgatöre genellikle ihtiyaç duyulmaz. Ancak alkol oranı düşük ürünlerde, örneğin alkolsüz parfümler ve hidrosollerde emülgatör tercih edilmektedir. Su ve yağ bazlı fazların birlikte kullanıldığı ürünlerde, örneğin vücut spreyleri veya parfümlü bakım spreyleri gibi ürünlerde emülgatörler tercih edilmektedir. Emülgatör kullanımında şeffaflık kaybı olabilir, yani ürün bulanıklaşabilmektedir. Kullanılan emülgatörün koku üzerinde etkisi olmaması gerekmektedir. Kozmetik sektöründe en yaygın kullanılan emülgatörler, formülasyona ve hedeflenen emülsiyon tipine göre değişmekle birlikte noniyonik emülgatörler en çok tercih edilen grubu oluşturur. Bunların başında polisorbatlar, sorbitan esterleri ve PEG türevleri gelmektedir. Emülgatörler ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.